Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle şöyle bütün malzemelerimi hazırladım. E, tavuklu pratikten yine pratik bir yemek yapmak akşam oluyor. Dedim e, pratik ne yapabilirim, ne pişirebilirim. E, direktmen bir tane küçük tavuk aldım. Alışverişe çıkmıştım. E, marketten bir tane küçük bir tavuk aldım. Piliç diyorlar. Piliç olarak gözüküyor. Çünkü iki kişilik bir yemek yapacağım. Ama tabii ki ne kadar yaparsanız o sizin kendi e, seçiminiz. Bunun için iki tane büyük boy patateslerim biraz <laughs> fazla büyüktü. İki boy, iki tane böyle e, soydum ve yuvarlak yuvarlak doğradım. Kimisinde e, yarım ay şeklinde çok büyük olduğu için. Bunun için dört tane domatesimin kabuğunu soydum. Onları da yuvarlak yuvarlak kestim arkadaşlar. Bir büyük boy soğanımı yine yuvarlak doğradım. İki tane kapyamı yine yuvarlak. Ee, bunun için e, dolma biber, kalın dolma, etli dolma biberim vardı iki tane. Evde olan malzemeleri kullanıyorum. Yani bunları da güzel doğradım, hazırladım böyle. Ee, şimdi bir de bunlar için bunları komple tencereme yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar e, bu baharatlarımı, işte tuzum var, kırmızı biberim var, bir yemek kaşık salçam var, tatlı kaşıklarıyla pul biber, karabiber ve kekik de koydum. E, baharat tamamen sizin e, şeyinize bağlı, isteğinize bağlı. Baharat biliyorsunuz şu kadar şu kadar diyoruz ama bazı insanlar baharat kullanmıyor yemeklerde. Hatta sevmiyor. Çocukları da yiyecek oluyor. Çocuklar acı olduğu için yiyemiyorlar. O yüzden baharat seçimi tamamen sizin e, vereceğiniz karar. Tuz da öyle. Benim şimdi şöyle bir tencerem var. Tenceremin dibine üç kaşık kadar yağ koydum. Şöyle görüyorsunuz. Ve şimdi öncelikle bu e, biberlerimi altına bir güzel koyacağım şimdi. Biberlerimi böyle bir güzel, biberimi, soğanımı, kapyamı, bunları bir güzel böyle yerleştirdim tenceremin dibine. En, en altına bunları yerleştirin öncelikle arkadaşlar. Sonra tavuklarımızı böyle üzerine bir tane adet, dediğim ya, parçaladığım, güzelce kestiğim tavuğumu bir güzel üzerine yerleştireceğim. Kemikli tavuk bu. Yani sadece eti veya gö- göğüs falan değil. Böyle güzelce bunları yerleştireceğim arkadaşlar. Üzerine patateslerini, en son e, domateslerimi halka halka üzerine yerleştireceğim. Ondan sonra şöyle biraz e, tavuk küçük de olsa yine de bayağı tavuk varmış. Bir de kesme, kesme şeklim falan. Evet, güzelce tavuklarımı böyle yerleştirdim. Güzelce. Şimdi bunun üzerine patateslerimi yerleştireceğim arkadaşlar.
Patateslerimi de bir güzel üzerine yerleştireyim. İnanın bakın bu yemek o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki benim e, çok e, acil bir misafirim geleceği zaman bile hemen bunu ana yemek olarak yapıyorum. Yanına güzel bir pilav, cacık, ne isterseniz artık. <laughs> Benim şurada böyle gözüken de e, sirke yapmıştım. Elma sirkesi üç dört ay önce. Çok da güzel bir kıvam almış. Şöyle de göstereyim size. Tadına baktım. O kadar güzel olmuş ki artık evde böyle e, sirkenizi kendiniz yapın elmadan. Hatta bütün meyvelerden yapılabiliyor. Onu da yeni öğrendim. Bütün meyvelerden yapılıyormuş. Nefisçi arkadaşımız var. Her şeyden çok güzel bilgiler verebiliyor. Onu da takip ederseniz görürsünüz zaten, izlerseniz. Nefis pratik tarifler mutfakta. Çok güzel e, tarifleri var. Sirke tarifleri var. Her türlü e, konuda organik her yapılan her şeyin bir tarifi var onda. Çok güzel. Allah ben de zaman zaman ben de bilgi alıyorum ondan. Şimdi patateslerimi koydum arkadaşlar bir güzel. Şimdi sıra domateslerimi. Domateslerimi de bir güzel üstüne koyduktan sonra sizlerle paylaşacağım. Evet, dom- domateslerimi de bir güzel yerleştirdim üstüne. Salçamı bir su bardağı suyla açtım. Güzelce baharatlarımı ve üzerine gördüğünüz gibi yerleştirdim. Şöyle ayrıyeten kesinlikle ben daha su koymayacağım ama dilerseniz daha sulu istiyoruz derseniz bir bardak daha koyabilirsiniz. Ben şimdi böyle e, bunu koyacağım. Kaynadığı zaman hemen kısık ateş alacağım ve kısık ateşte zaten sulanacak. Çok lezzetli bir yemek olacak. Bunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nasıl sulandı yemeğim. Nasıl güzel pişiyor. Bak e, bir su bardağı suyla salçalarını, baharatlarını e, sulandırıp atmıştım biliyorsunuz. Ayrıyeten su kullanmadım. E, ve bunun üzerine, ha, onu söylemeyi unutmuştum size. Bu sulandırdığım suyun içine en az dört beş yemek kaşığı da sıvı yağ kattım arkadaşlar. Şimdi misler gibi pişiyor. Zaten kaynamaya başladı ve kısık ateşe aldım. Yemeğim pişiyor. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Misler gibi bakın. Patatesim, domatesim, içindeki bol sebzeler ve tavuğum da bir güzel pişti. Akşam öğünümüze güzel bir e, yemek oldu. Yanına e, bu yemeğimizin yanına bir çorbamız ve cacığımız da var. E, pilavımız da var ama isteyen yiyebilir. Ben bu yemekten yiyeceğim ve cacık yiyeceğim arkadaşlar. Ne benim mutfağımdan bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.